Merhaba çocuklar, hepinize merhaba. Bugün oyuncak evine geldik. Heyecanlı mısınız? Oyuncak evini size şimdi göstereceğim. Hep beraber şöyle güzel oyuncaklara bir bakalım.
Oyuncakçı.
Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun.
Nasıl oyuncaklarınız var? Bize biraz tanıtır mısınız? Ben birkaç tane oyuncak alacağım da. Şöyle bir göstereyim önce sizin oyuncaklarınızı. Burayı çok methettiler bana.
Önce hangisini almak istersiniz?
Ben size önce fiyat sorayım. Şu önce bir bakayım, şöyle oyuncaklara bakayım. Acaba hangisini seçsem? Çok da güzelmiş oyuncaklarınız. Şu polis arabasını çok beğendim. Önce onu istiyorum.
Şu mu?
Evet, fiyatı nedir onun? Işıkları var mı?
Sonra, sonra konuşuruz.
Bir gösterir misiniz bana?
Bakın.
Tamam. Evet, çok güzelmiş.
Hazırsınız bakıyorum.
Hazırım, hazırım. Evet, hazırım. Hadi bakalım nasıl geliyor bir görelim. Ona göre alacağım. Oo, tamam, bu olsun. Ama bunun fiyatı ne kadar ya? Bu çok pahalıdır.
Sonra konuşuruz.
Fiyatı sonra mı konuşacağız? Tamam. O zaman onu ayıralım önce. Aa, bu benim alışveriş poşetim mi?
Hı hı.
Tamam, onu da alayım ben.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Koyun içine.
Tamam. Siz kasaya doğru bunu götürün.
Tamam.
Koltukta bakalım şimdi hangisini alsam acaba? Buyurun. Hangi arabayı önerirsiniz bana daha sonrasında? Polis arabasından sonra.
Bakın, bakın isterseniz bu da ışıklı sesler.
Hangisi ışıklı? Gösterin siz bana.
Bu.
O siyahı mı diyorsunuz?
Hı hı.
Yok ya, ben şimdi bu arabaları çocuklara göndereceğim. Başka çocuklara. O yüzden daha böyle ışıklı bir araba bakıyorum ama ona da bakabilirim. Önce şu acaba ambulansı mı denesek?
Tabii ki peki.
Tamam.
Hı
Ambulansın fiyatı nedir? Onu da sonra mı söyleyeceksiniz?
hı.
Tamam.
Hepsini sonra söyleyeceğim.
Tamam, anlaştık. Ambulansa da bakayım nasıl geliyor. Işıkları var mı onun da?
Evet. Burada açılıyor.
Bakayım. Oo, bu ambulans da çok güzel. Çocuklar çok beğenir. Hadi kaysın gelsin bakalım, o da geliyor mu acaba? Ona göre alacağım da.
Biliyorsunuz.
Hazırım, buyurun. Bu ambulansı da alıyorum hemen. Bu ambulansı da çok beğendim.
Baba.
Bakalım şimdi burada neler varmış. Evet, setler var. Bu siyah araba da gerçekten dediğiniz kadar varmış. Güzelmiş. Tamam, şimdi siyah arabayı istiyorum. Siz poşetime koyun. Evet, çok teşekkür ederim. Evet, siyah arabayı da denemek istiyorum şimdi. Bakın, siyah arabanın ışıkları var mı? Sesli müzikleri var mı? Bu araba da güzelmiş. Tamam, bunu da istiyorum. Önce bir kaysın bakalım.
Oo, bu da çok güzel geldi. Evet, evet, bunu da istiyorum.
Wow, çarptı be.
Ay çocuklar bunu da çok beğenir. Bu nedir?
Bu? Bu çok pahalı ya.
Çok mu pahalı? Nasıl yapacağız?
5 milyon.
Siz indirim yaparsınız bize.
Tamam.
Biraz indirim yaparsınız. Ben bayağı bir oyuncak almak istiyorum. O yüzden şu büyük devasa kepçe miydi bu?
Hı hı, kepçe. Güzel.
Devasa kepçeyi deneyelim. Hadi bakalım bu kepçe nasıl gelecek. Ay çok da güzel görünüyor. Oyuncakçı Bey. Oo, tamam, bunu da almak istiyorum. Oyuncakçı Bey, sizin için gerçekten Türkiye'nin en büyük oyuncakçısı diyorlardı da inanmıyordum. Gerçekten ne kadar çok oyuncaklarınız var böyle sizin. Bakalım burada Şimşek McQueen var, polis arabası var, Thomas'lar var, Heli var, Amber var, Polly var, Roy var. Oo, çok beğendim. Bu nedir? Bu da tır mı? Ben bunu da istiyorum. Ama sonra bana fiyatta yardımcı olursunuz değil mi?
Tamam. Ama bu pahalı.
Tamam. Pahalı, tamam. Siz yardımcı olursanız alırım. Şu tırı da deneyelim mi?
Tamam.
Bunu mu deneyelim ya? Şu çok güzel. Evet.
Evet. Tır. Bu tır sadece.
Evet, o tırı da beğendim. O tır ne kadar?
Başka tır. Biz başka tır satmıyoruz.
Tamam, hadi bakalım. O da gelsin. Bakayım nasıl geliyor.
Hayır.
Oo, bu biraz hızlı. Tamam, bu da olur. Çocuklar bu kırmızı rengi çok seviyorlar. Ondan da alalım. Acaba şuradaki arabalardan hangisini çocuklara alsam acaba çocuklar? Bunlar da güzelmiş. Şöyle bir bakalım. Şu kırmızı arabayı deneyebilir miyiz?
Tabii ki. Ama bu çok hızlı. Demirler hızlı.
Tamam, ben yakından bir bakayım ona. Ben bunu çok beğendim. Çocuklar da çok beğenir bence.
Bunun gözlüğü de var.
Efendim?
Gözlüğü de var. Bakın bunlar gözleri.
Bakabilir miyim?
Hı hı.
Oo, güzelmiş. Çok beğendim. Tamam. Onu da bir kaydıralım bakalım nasıl gidecek. Bu da hızlı. Çocuklar bunu da çok sever.
İki numara hem de.
Evet. Şimşek McQueen'e de bakalım mı çocuklar? Biz bir de Şimşek McQueen'i alabilir miyiz? Onu da bir deneyebilir miyiz?
Tabii ki.
Tamam, onu da alalım. Şimşek McQueen'i de deneyelim. Bunun fiyatı nasıl acaba? Oo, bu hiç beklemedi. Ben bunu istemiyorum. Bunun hem yanları da bakayım. Bakayım, bunun yanları da soyulmuş. Pili de yok. Bu eski bir araba. Nasıl satıyorsunuz siz bunu böyle?
Satıcılar bana kızdılar.
Anladım.
Yapın.
Şuradaki polis arabasını deneyebilir miyiz peki?
Tamam.
Hemen onu da deneyelim. O da çok güzel. Ay, rengine bakın çocuklar.
Hı.
Çok güzel. Masmavi değil mi? Hadi bakalım gelsin o. Ben onu bekliyorum.
Çok güzel gitti gerçekten. Tamam. Şimdi bunları bir hesaplayalım. Şu Polly, Amber ve Roy üçlüsünü de alalım.
Doğru.
Evet, bunları da tek tek siz kaydırırsınız. Ben size yardımcı olurum. Siz önce şeyi kaydırın. Roy'u kaydırın. Roy'u alalım buradan. Roy'u kaydıralım önce. Sonra ben size Polly ile Amber'i vereceğim. Bakalım karar vereceğim hangisi olursa. Başlayabiliriz. Oo, çok güzel geliyor. Tamam, bu Roy olsun. Roy'u da çocuklar çok sever. Buyurun. Buyurun beyefendi, siz bunları da alın. Buyurun beyefendi, bunları da kaydırın bakayım. Hangisini beğenirsem onu alırım. Tamam, Polly de oldu. Baksanıza hiç çizgisinden çıkmadı Polly. Amber'e de bakalım. Bakalım Amber'e de. Oo, Amber de güzel. Tamam, bunları da alıyorum. Şimdi hepsini önce bir fiyatını bana söyleyin. Hepsinin fiyatını öğrenebilir miyim sizden? Aldıklarımın fiyatını.
Bakın bir de şurada heli var.
Tamam.
De istersen.
O uygun mu acaba? Heli'ye de bakalım.
Evet.
Hazır Roy'u falan aldık. Heli'ye de bakalım nasılmış. Bunu çocuklar çok sever. Ben nasıl oldu da bunu görmedim? Çocuklar bunu çok sever Heli'yi. Nasıl oldu da görmedim? Teşekkür ederim Oyuncakçı Bey öneriniz için.
Bir de bunlar var.
Onlara bakayım. Yok yok. Önce bir fiyatını hesaplayın isterseniz. Ya da kaydırın, ben bir bakayım. Karnaval arabası bu. Önce siz kaydırsanız Oyuncakçı Bey, ben ondan sonra alsam sizden.
Sonra tekrar kaydırayım.
Tamam. Tamam. Oyuncakçı Bey şöyle yapalım. Ben şimdi aldıklarımı hesaplamanızı istiyorum. Ondan sonra hesapladıktan sonra alışverişimizi bitirelim. Ben çünkü daha fazla oyuncak istemiyorum. Bu kadar benim bütçemi ne kadar aşacak, ne kadar aşmayacak bilmiyorum. O yüzden önce siz hesaplamaları yapın lütfen.
Bakın bir de bu var.
Tamam, onu da kaydıralım. Bu da çok güzel gidiyor. Ama Oyuncakçı Bey fiyatları biraz pahalı dediniz. Önce bir hesaplayın. Ondan sonra ben tekrar bakmam gerekirse bakarım, olur mu?
Tamam.
Hadi hesaplayın siz ne kadar tuttuysa fiyatı.
İster misiniz?
Hı. Şimdi bu oyuncaklar ne kadar yaptı Oyuncakçı Bey? Bana hepsini bir hesaplayın. Hesapladıktan sonra fiyat uygun gelirse ben bunları alayım. Gelmezse de devam edelim oyuncak seçmeye.
Evet oyuncakçı bey, bunlar benim seçtiğim arabalar değil mi? Tamam, bunların fiyatını siz bana hesaplayın. Hesapladıktan sonra bakalım ne kadar bütçem kalmış. Ona göre ister alışveriş yaparım, istersem de alışverişimizi burada tamamlarız. Siz bir hesaplayın bana.
Dıt, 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 dıt,
Tamam. Ne kadar yaptı oyuncakçı bey?
dıt. 5000.
5000 mi? Ay ben bu kadar pahalı mı oyuncaklar aldım? Şöyle bir bakayım. Pahalı galiba. Çok güzeller. Ne yapsam acaba? Bir tanesini bıraksam mı? Peki ben size bir oyuncak daha getireyim de onun da fiyatına bakın bakalım ne kadar yapacak hepsi toplam. Buyurun oyuncakçı bey, bunu da okutalım.
Tamam.
Bunu da okutalım bakalım. Ne kadar?
5 milyar.
5 milyar mı?
Yok.
5 milyar mı tuttu yani?
Hayır.
Yani ikisi toplam 10 milyar mı oldu? Onu mu demek istiyorsunuz?
Hayır. Bunu bırakalım.
Yok, bırakmayalım, bırakmayalım oyuncakçı bey.
Pahalı pahalı.
Olsun, pahalıysa ben alacağım oyuncakçı bey, öyle şey olur mu? O da olsun.
Hı.
Tamam. Tamam, ben bunları çok beğendim.
İsterseniz bu pahalı olduğu için bunu bırakalım. Daha güzel oyuncak seç. Siz.
Yok yok, ben bunları beğendim. Siz bunları poşetleyin oyuncakçı bey. Ben size ücretini ödeyeyim. Ayrıca burada deneme yeriniz çok güzelmiş. Ben çok beğendim.
Bir de bu var.
Tamam, onu da deneyelim. Oo, bu da güzel gitti. Toplam hepsinin fiyatını bir bana söyleyin oyuncakçı bey, olur mu?
Dükkanı da alın.
<laughs> Dükkanı da alalım valla. Ne yapalım, çocuklar çok seviyor. Çok güzel bir alışveriş oldu benim için. Bakın neler almışım, göstereyim size. Roy, ambulans, heli, ondan sonra Hot Wheels arabası, Amber, polis arabası, dağ arabası, tren, ondan sonra Şimşek McQueen'in tırı, poli, ondan sonra kepçe, bir tane daha kepçe, orada neler var? Dinoco var, McQueen var, sonra siyah olan var, Matters var ve Jeep var.
Siyah var.
Bence çok güzel bir alışveriş oldu. Hadi oyuncakçı bey, hepsini.
Size bir hediyem var.
Hediyeniz mi var? Gerçekten mi, bakayım? Ha, çok güzel bir hediyeymiş oyuncakçı bey. Lütfen bu oyuncakçıya gelin. Bu oyuncakçıda çok güzel oyuncaklar var. Çocuklar baksanıza, Thomas hediye etti bize. Çocuklar Thomas'ı da çok sever. Evet oyuncakçı bey, hepsini tekrardan bir hesaplayalım. Ben size paramı ödeyeyim, artık gitme vakti. Bu oyuncakları çocuklara vereceğim çünkü. Hadi bakalım oyuncakçı bey.
Tamam.
Ne kadar yaptı hepsi?
7250 lira.
<gasps> Ne diyorsunuz? Gerçekten bu kadar pahalı mı tuttu? Neyse biz şunu 7000 yapalım ya.
Yok olmaz, 7100.
En aşağı 7100'e kadar mı düşebiliyorsunuz?
Hı hı.
Tamam o zaman 7050 yapalım ya şu işi. Bakın çocukları çok sevindireceğim ama lütfen. Öyle yapalım, olur mu? Hadi anlaşalım sizinle. Anlaştık, tamam. Poşetleyebilirsiniz oyuncakçı bey. Ve burada daha bir sürü oyuncak var. Bu oyuncakçıya lütfen hepiniz gelin. Biz çok beğendik, çok memnun kaldık. Bu oyuncakçının adı da Oyuncak Evi Oyuncakçı. Hoşçakalın çocuklar. Tekrar görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.